Herkese selam. Şanslı kalite kontrol müdürümüz, tanıştırayım. Aldığım şeyleri illa bir kontrol etmesi lazım. Bakması lazım. Bakalım kalite şeyler almış mıyım? Şimdi size bugün ASMR videosu çekmek kararı saçma bir şekilde. Ana sinek. Defol git. Kelebek gibi bir şey. Şimdi pazardan alışveriş yaptım, görüyorsunuz. Neye ne kadar verdim, ne kadar aldım, nasıl dolapta düzenliyorumu bence hep birlikte yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Şimdi şöyle kaplar almıştım ben. Bazılarını çekmece içinde, bazılarını buzdolabının içinde kullanıyorum. Bu kaplara işte böyle poşetin içinde ezilebilme ihtimali olan, böyle tane tane kullanılan, tane tane mesela havuç tane tane kullanırsınız. Ama ıspanağı tane tane kullanamazsınız. Şeyleri bunun içine atıyorum. Bunların içine. Şimdi neyden başlayalım? Muzun kilosu kaç lira? 40 mıydı? Öyle bir şeydi galiba. <laughs> Aldıklarımı şimdiden unutmuşum. Ya size fiyatlarını söyleyeceğim. Bunlar çok uygundu. Havuç. Yok, bu havuç değil, oradan. Pardon. Bir tane tezgah vardı. Ne alırsan 10 lira kilosu. Oradan bir sürü şey aldım. Mesela oradan ne aldım? <laughs> Bakıyorum hiçbir şey almamışım mesela. Ispanağı oradan aldım, kilosu 10 liraydı. Ondan sonra şurada şey var. Kereviz var, kilosu 10 liraydı. Burada bu turp. Bu da kırmızı pancar. Bunun kilosu 10 liraydı mesela. Aynen. Bu 4 parça şeyi oradan almışım. Şu domates salatalığımı da şunun içine yerleştireyim. Domates salatalık, bu domatesler bir seçtim böyle tezgahtan. 25 liraydı kilosu. Normalde salkım 40-50 lira falan. Bunlar böyle seçme olduğu için biraz daha şeydi. Ondan sonra Allah 11. <laughs> Bu espri de bayağıdır yapmamıştım değil mi? Yarın kızları, sevgili kocam uçuşta. <laughs> Yarın iftar partisi var evde. <laughs> Üstüne bir de sahur partisi. Kızları iftara davet ettim. Ve hafta sonu da işte arkadaşlarımı davet ettim. Hafta sonu gelecek ekip, hele 16 kişilik bir grup var. <laughs> Şey yazıyorum gruba, İnşallah hepiniz birden gelmezsiniz, işi çıkan olur falan diyorum böyle. Yani çünkü hep herkes birbirini tanıyan insanlar, ayrı ayrı çağıramazdım. Hepsini dedim ki bir yerden çıksın. Hepsini bir anda davet edeyim. Gelsinler ve gitsinler. <laughs> Şimdi elma almışım. Elmalarımı şunun içine mi koysam? Şunun içine koyayım. Elma kaç paraydı ya? Elma da bir paraydı. Elmayı unuttum şu an. <laughs> Elma da bir paraydı. Böyle bunları. Ne be? Ha, ocakmış.
Havuçlar, işte elmalar, bilmem neler. Şimdi geliyoruz dolabımıza yerleştiriyoruz. Şöyle. Aslında havuçları oraya koymuyordum normalde de. Neyse şimdi size şov <laughs> yapacağım diye. Buraya koydum. Sonra şunlar, bunu direkt poşetiyle beraber kereviz. Şöyle sebze tarafına atıyoruz. Burada çürüyen arkadaşlar varsa Allah, dolabı kırmazsam iyidir. Bu çürüyen arkadaşları da bakayım. Köyden gelmişti bu naneler de. Soluyor tabii, kararıyor bir süre kullanılmayınca. Ya böyle tam bozulmuş ama tam da bozulmamış olan şeyler var ya. Onları ne yapıyorsunuz? Ben onu çöpe atmaya kıyamıyorum mesela. Çünkü kullansan aslında daha kullanılabilirliği var. Ama şu an kullanmıyorsun da. <laughs> Falan gibi. Şimdi bu ne? Bu turpları ve kırmızı pancarları direkt sebze poşeti şeyin içine deviriyorum. Şurada ne bu? Pırasalarımız var. Onu da şuraya bir güzel yatıralım. Şimdi burada ıspanaklar var. Ispanakların yapraklarını, bu roka. Rokanın da 2 demedi 15 liraydı. Şunu da şöyle koyalım. <laughs> ASMR videomuz bitti diyormuşum. Bu kadardı işte. Ne diyordum? Bir şey diyordum ya. Bunu şuraya atalım. Ispanakların yapraklarını şimdi bir ayıklayacağım. Bunlar çöp poşeti olsun. Bir şey poşeti olsun. Çünkü börek yapacağım. Ispanaklı börek. Ay. Şöyle bir yapraklarını ayıklayayım. Suda bekleteyim. Ondan sonra da böreğimi yaparım. Bıçaklar hepsi makinede herhalde yıkanmış. Şimdi onu yıkamakla uğraşmayacağım. Büyük bıçaklar nerede ya? Neyse biraz boşaltayım. <laughs> Hepsini yıkamakla uğraşmayacağım çünkü iftar saati geliyor. Bir çorba yapayım. Yarın da içeriz. <laughs> Şöyle bir mercimek çorbası. Şöyle bir yerleştireyim de. O yüzden iftardan sonra yıkayacağım ıspanakları da. Acıktım da bugün. <laughs> Siz nasıl gidiyor Ramazanlar? Oruçlar? Ramazanla aranız nasıl?
İstediğim bıçağa ulaştım. Makineye yerleştireceğim. Yerleştirmeyecek değilim. O öyle tabii ki kalmayacak. Şimdi şöyle saplarını, yapraklarını, yani saplarını derken şöyle yapraklarını börek yapacağız. O yüzden şu leğenimizi atalım. Saplarını da ıspanaklı yumurta sahura. Nasıl? Her şeyi değerlendiren bir karıyam görüyorsunuz. Hı. Hı. Şunlar kalsın. Bunları da yarın falan saplarından sahura yumurta, ıspanaklı yumurta. Bunu kaldırabiliriz dolaba. Ay burnum kaşındı. Bunları atacağım. Çöpe artık ama çöp de dolmuş sanki biraz. Şöyle bir suyun içinde beklesinler bunlar. Hı. Şöyle. Ay. Yemeğimiz var. Yemeğimiz köyden annem iftar yemeği vermişti komşulara. Oradan bize de verdi. 2 gündür yedik eşimle, halen daha var. Patates yemeği var halen daha. Ay. Bugün o patates yemeğini yiyeceğim. İşte çorba yapacağım. Yanında yoğurt, moğurt bir şeyler. Mercimek çorbası var. Benim de mercimeği çıkaralım. Ay.
Evet. Mercimek çorbası yapacaktım. Ama bilinde yok. Mercimek. Ya bu <laughs> sevgili kocam. Bak içinde bunun mercimek kabı olduğunu nereden anlıyoruz? İçinde tek bir <laughs> mercimek var. Sevgili kocam, madem mercimeğimiz bitti. <laughs> En son mercimek çorbası yapmıştı çünkü. Neden söylemiyorsun ya da neden almıyorsun ya? Ama bende çaylar tükeniyor mu? Asla tükenmiyor. Ne yapacağız? Pırasa. Aynen, pırasa çorbası. Şimdi o şu an kullanmayacağız nasıl olsa deyip arkaya itelediğimiz pırasalarımızı alıyoruz. Şimdi bunların yapraklarından şöyle yapraklarını çıkaralım. Yapraklarını ince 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 doğrayacağız. Bakın. Bunları gene dolaba. Malzemeler gene değişmedi. Soğan, patates, sarımsak mevcut malzemelerde. Çünkü yani patatesle falan bağlamak gerekiyor şeyi. Lezzetli oluyor. Ben seviyorum. Mercimek pırasa çorbasını da. Şöyle bir. Halim yok yalnız, farkında mısınız? Enerjim yok değil mi? Bir anlatıyorum ama. Konuşuyorum ama kime konuşuyorum? <laughs> Sanki bana öyle gibi geliyor. Yıkayalım. Şimdi bu sararmış olan yapraklara gerek yok. Şöyle. Şöyle bir yıkayalım önce.
Bunun en önemli püf noktası ıspanak pırasa çorbasının süt. Yani süt ya da krema ama ben süt koyuyorum. Ve çok lezzetli oluyor. Şöyle. Böyle ince ince kıyacağız. Sonra biraz kavuracağız. Aslında çok kavurmadan da direkt su koyup böyle haşlıyor gibi de yapabiliriz. Patates, soğanı bilmem ne koyup mesela. Ama buna herhalde şu an soğan koymama gerek yok. Evet, soğana gerek yok. Sarımsak var, gerek var da. Pırasa, bu da soğan çünkü <laughs> yani şu an. Bence. Emin olamadım ama gene de koysam mı acaba soğan da? Ay gözüme de. Yıkadım ama şöyle bir daha bir su tutayım. Çorba tenceremiz. Ay. Şöyle bir tencere alıyoruz. Şöyle pırasalarımızı koyalım. Ocağımızı açalım.
Tuz. Şimdi bu kavrulurken patatesi soyayım. Bir cevap verin. Buna soğan koyacak mıyım, koymayacak mıyım? <laughs> Benim bıçak yok. Patates. Bir tane patates yeter bence. Bağlanması için. Arkadaşlar bağlanmasını istediğiniz kişiler varsa patates. <laughs> Bir tane patates bağlanması için yetiyor, görüyorsunuz. Çok kötü bir espriydi ya. Of, tamam, özür dilerim. Hı. Soğan da soyacağım. Hadi lan, soğan da koyacağım. Kim demiş soğan konmaz? Ha, havuç var bir tane dolapta. Onu da koyayım. Combo. Sebze çorbası. Al işte. Bütün sebzeler mevcut. Hatta biraz da şuradan ıspanak koyayım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. <laughs> Evet. Gerçekten havuç da koyacağım. Ha, havuç koyacağım. Evet doğru. Buna havuç koymam lazım. Şey diyecektim. Kabak. Az önce ne dedim? Kabak mı dedim? Buna havuç koymamız gerekir. Bir tane havuç. Ay. Havuç koyayım ya. Kabak ne alaka? <laughs> Ama az önce aklımdan geçen şey kabaktı. Ne dedim bilmiyorum da. Ay. Düştü. Soyalım. Yıkayalım.
Ay böyle kabak, bak yine kabak dedim. Havuç doğrarken en ucunu yemek çok hoşuma gidiyordu. Tabii şu an oruçluyum. <laughs> İnşallah yemem. Hı. Ya arkadaşım bir sakin olur musunuz? Hepiniz gideceksiniz, tamam. Ay. Hı. Şimdi bunları buraya atalım. Vallahi mis gibi bir çorba olacak, ben size söyleyeyim. Yani söylemedi demeyin. Demedi demeyin, mis gibi bir çorba olacak. Şuradan şu kettle'ı bir açayım da sıcak su lazım olacak şimdi çorba için. Bir başlangıç için bu yeterli olur herhalde. Ay soyamadım. Ya bu sarımsak soymanın kolay bir yöntemi yok mu ya? Ben çok zorlanıyorum. Hı. Şunları atalım içine. İki diş sarımsağımızı da gönderdik gitti. Bence tamam, bu kadar yeterli. Şunları çöpe atayım. Şurası bir birikti. Bu tezgahın üstünü batırma olaylarım olmasa yemek yaparken iyi insan <laughs> aslında. Ama çok kirletiyorum etrafa, dağıtıyorum falan. Yarın için bisküvi pastası falan yapacağım. Birazdan iftardan sonra markete gideceğim. İşte börek falan yapacağım. Yufka falan alırım. Aslında pazarda varmış yufka da görmedim. Ya bir de elim kolum çok doluydu. O aldıklarımı yani getirmek hiç kolay olmadı. Hatta kapıdan girerken şimdi bir tane kurye varmış. Ben bir ayağımla kapıyı tutmaya çalışıp bir ayağımla da poşetleri almaya çalışıyordum yerden. Poşetleri mecburen yere koydum çünkü kapıyı kartla açıyoruz. Kartı da çantamdan bulmam gerekiyordu falan. İşte tam o sırada kapıyı açtım, ayağımla tutmaya çalışıyorum. Kurye varmış bir tane.
Çocuk sağ olsun bana yardım etti. Ben de yardımcı olayım. Kapıyı tuttu, yerdeki poşetleri aldı, elime verdi. Daha da üşenmedi. Gitti asansörün düğmesine bastı. Asansör geldi. Zaten hemen oradaydı. Dedik kaçıncı kata gidiyorsunuz? Bir. <laughs> Bastı birinci kata falan. Dedik, iyi gün, ay dedim Allah razı olsun kardeş. <laughs> Yani pazara gitmek çok güzel de ben seviyorum böyle pazar alışverişini. Mesela bu kadar şeyi ne bileyim ya markete gidip bunları alamam yani. Markette genelde böyle işte bir şey, bir yemek yapacağım mesela, o yemekten evde yok. Ne bileyim kereviz yapacağım. İşte evde kereviz yok. İşte kereviz almaya giderim. Ya da işte domates, salata falan sallıyorum şimdi. Ay elim yandı. Onları almaya giderim mesela. Ama pazar öyle mi? Kereviz görürsün alırsın, pırasa görürsün alırsın, ıspanağı görürsün alırsın. Mesela benim aklımda hiç onlar yoktu. <laughs> Ama hepsini ne yaptım? Aldım. Ya da işte ne bileyim ıspanak düşünüyorsundur ama işte pırasa görmüşsündür. Pırasa başka, aklına başka bir fikir gelmiştir. Onu yaparsın falan filan. O yüzden sonuna kadar pazarcıyız. <laughs> Şu çamaşırları sahurda kurutmaya atmıştım, alayım onları bir. Çamaşırları kurutmadan aldım, götürdüm, katlayacağım. Götürdüm, katlayacağım sonra ama size kurutmadan çıkan, yani ben hayatımda bir dakika yakın göstermem lazım bunu. Yani gerçekten kurutma almadan önce <laughs> bu kadar tozlu giysiler giydiğimizi bilmiyordum. Bunun içi hep toz, bakın şimdi. Bak. Kalıp gibi bir de hani kalıp. Bak şimdi. Açıyorum. Görüyor musun? Böyle bir şey olamaz. Şaka gibi. Yorgan gibi ya bak. Toza bak, yorgan gibi. Evet, çorbam oldu. Yemeğim de şu ısınıyor. Patates. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Ezan okunmak üzere. Ben de yiyeyim, içeyim. Daha çok işim var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.